Arkadaşlar yanlışlıkla kapattım. Oyku verdi dedi.
Fantastika.
Adını Oyku verdi. Ya! Oyku verdi yazıyordu Blob'un üstünde.
Ha.
Evet arkadaşlar.
Şimdi bakalım. Hadi ona da verelim, inandıralım onu da istersen bir.
Yo ama bana sahte diyor.
İnanmıyor madem bize.
Ben ya anne öykü koydu diyor.
Ama bence inanmadı. Bence onu inandıralım.
Ya! Çok tatlı bir kız.
Evet. Hadi bakalım. Şimdi diğerine gidelim bence. Fantastika mıydı adı?
Hayır, bir, ay öykü verdi bak.
Hmm.
Çok tatlı. Ben bunu arkadaş kalacağım arkadaşlar. Oyku verdi. Ya canım.
Hadi şimdi artık ama başka abonelerimize gidelim.
Evet.
Başka abonelerimiz de bizi bekliyor.
Ben şimdi
Bak aşağıda dolu abone var. Dolu yani daha doğrusu arkadaş var.
aa Ceren de gel. Ama bekle. Ne? Bekle ne vereyim?
Herkes ne istediğini yazıyor galiba.
Evet.
Ama herkese arkadaşlar bugün hepsini bitiremeyiz. Bizim de oyuncağımız belli sayıda.
Yani.
O yüzden bir kişiye daha verebiliriz.
Arkadaşlar hayvanların bitebilir ya.
Bir kişiye daha vereceğiz.
Evet. Bekle.
Şanslı kişiyi yine seçelim.
Ayıcık belki YouTube'da çekilişte olabilir ama bilmiyorum. Bekle.
Bence şey verelim böyle.
Aladoğan.
Tamam, ona doğan verelim. Güzel şey.
Ama Aladoğan bekle.
Ben bilmiyorum çok fazla ama.
Ya da nadir de verebiliriz.
Ama nadir verelim. Ben bilmiyorum, çok anlamıyorum. Bana yeni yeni öğreniyorum arkadaşlar.
Kuromi kedisi vereceğim.
Kuromi kedisi verelim.
Paralı alınıyor bu. Gerçek paralı.
Wow.
Ama ben almadım tabii ki de. Birisi vermişti.
Sana da birisi var. Ona da teşekkür ediyoruz o zaman.
Evet, oradan selamlar.
Hadi bakalım şanslı kim?
Bakalım.
Hadi bakalım.
Hadi.
Seç bir tanesini.
Aa Ceren şey yapıyor. Lütfen diyor. Ben onunla şey yapacağım.
Ah.
Herhangi diyeceğim.
Ama Ceren'i ee, seçmemiş miydik? Ceren değildi değil mi?
Ceren değil de. Ceren, kimdi o? Gitti mi o kız? Bakayım. Ha bu. Ha oyundaymış.
Tamam.
Benim yanımda galiba.
Evet hadi bakalım.
Hadi. Ceren ha. Ceren'le. Dur dur dur.
Ceren bakalım sürprizi beğenecek misin?
Ya da
Aa, ama artık onu söyledik.
evet.
Kayıt aldık. Kayıt aldık artık.
On Aa, reddetti.
<laughs> Şu an çok ilginç bir şey oldu arkadaşlar. Takası reddetti.
Herhangi diyecektim.
Olsun, sıkıntı değil.
Neyse.
Demek ki istemiyormuş.
Başka birisini seçecektim.
Şansına ki.
Bu kişiyle The Olivia.
Oo, giyinişi çok iyi.
The Olivia.
Bayıldım.
The Olivia.
Çok değişik bir stili var.
Diyeceğim ki herhangi diyeceğim. Dur.
Çok şaşıracak.
Herhangi.
Çok şaşıracak.
Herhangi. Pet. Herhangi pet.
Biliyorsunuz bu petler çok önemli, hayvanlar.
Evet.
Çoğu parayla alınıyor zaten.
Benim için en önemlileri. Ay.
Verdim.
Evet, adil olmayan takas dedi ama.
Adil o. Çünkü o bana yaygın verdi, ben ona nadir verdim. Gel sen arkadaş olalım.
Beni takip eder misin diyecek misin?
Ya. Dur kanalıma abone ol diyeceğim diyeceğim. Kanalıma abone ol. Kanalıma abone ol. Evet. Teşekkürler diyor.
Kalp atalım bence, güzel bir değil mi? Hak etti.
Evet. Şimdi ad, admin.
Böyle kibar insanlara
Admin mi? Ne alaka? İnek. Ne? Admin in.
ismin diyor herhalde. İsmin ne diyor yani?
Ha. Bekle. Takas edelim seninle be. Takas. Gel. Takas edelim. Evet arkadaşlar, oku, okuma zamanı diyeceğim. Anne, petlerim gitti. Of. Çok kötüyüm. Okuma zamanı. Kanalıma abone ol. Okuma zamanı. Bunu veremem tabii ki de. Sana Kromi kedisi verdim. Okuma zamanı, kanalıma abone ol.
Bakalım cevap bekliyoruz Olivia'dan. Ve Olivia.
Güzel at koymuş ha.
Evet, Olivia. Ama zaten buradaki hepsi Türk değil galiba, değil mi?
Olivia. Türk. Ama nasıl mesaj veriyorlar?
Ama Türkçe'ye dönüyordur belki. Ya orada İngilizce görüyordur, bize Türkçe geliyordur. Öyle değil mi? Ama hepsi Türk olamaz ya.
Galiba farklı farklı dünyaya.
Burada yabancılar yapmıyor mu şey? Yabancılar da girmiyor mu siteye?
Anlıyorum ama galiba farklı dünyalarda, bilmiyorum yani. Ya, bu kız okumuyor ama.
Neyse tamam, çıkalım istersen, fazla zorlamaya gerek yok. Zaten abonemiz yeteri kadar var.
Ama ar- arkadaş olmuyor benle.
Kendi bilir. Boş ver. Nasıl isterse öyle davransın.
<gasps> Pams almak ister misin diyor.
Evet, evet tabii ki almak isterim.
Ben çünkü arkadaşlar biz Pams arıyoruz. Ve Pams iki bin on dokuz peti bir daha gelmiyor.
E, almak istersen evet dedik. Online diyor. Bu ne demek?
Ayaz oyuna giriyor.
Ha, online girmiş.
Hırsız diyor birisine.
Evet.
Yapamam diyor. Hadi benle takas et ne olur. Pams'ı var galiba arkadaşlar. <gasps> Kızıyor. Birlik acımı göstereceğim. Şaşıracak.
Ha, verecek misin peki?
Vermeyeceğim. So
Ama bunu şu anda
Vermeyeceğim ama gün ışığı yanımı Pams verirse tabii ki de vereceğim.
<laughs> denk mi?
Hmm. Diyorum. Bekle, ben Pams diyeceğim. Pams.
Bende yok diyor.
Ay ne alaka, Pams diyorum.
Ee, başka balkabağı kafası yapamam diyor.
Balkabağı kafası.
Neden? Lütfen. Bak hayalim bu ya. Pamps'ı daha çok seviyorum ben. Pamps çok tatlı.
Ha. Yapamam diyor.
Üzgün işaret.
Evet, üzgünüz. Tamam, yapamaz. Tamam.
Tamam. Üzgün işareti yapacağım ama. Hediye almayı severim diyor.
Aha. Ama bugün hediyeyi çok verdik bence.
Hayır, o bana hediye verecek galiba.
Hediye almayı severim diyor.
Hediyeyi almayı severim.
Almak, almayı. Tabii o kendi almayı severim.
Sonra Pamps diyor. Ya aynen. Anne, anne. Bak mesela böyle sonra Pamps diyorlar ya.
Efendim canım. Heh.
Sonra Pamps vermiyorlar.
Ama kandırmak iyi bir şey değil, değil mi?
İşte kandırıyorlar.
Yani evet. Sonra Pams.
Bak sonra Pamps diyor. Şimdi Pamps.
Yani bir şey daha ekle o zaman. Belki verir. Bakalım.
Mumya kedi hadi.
Şimdi Pamps'tı. Eğer verirse verir artık. Vermezse şansını kaybetti demek. Yapılacak bir şey yok arkadaşlar.
Belki yanına başka bir şey de veririm. Nereden biliyorsun? Şimdi ne olur bak şimdi. Şimdi. Şimdi.
Arkadaşlar YouTube'dan eğer yazın altı yorumlara işte ben değiştirebilirim diye o şey hmm, petleri bir yazın, belki size de değil mi orada buluşuruz, kanalımıza gelirsiniz.
Çekiliş yapabilir. Bu tak bu takas hiç adil.
Bizimki özel bir kanal mı?
Şimdi yapamam diyor ya.
Yani şey. Tamam, teşekkür ederiz de.
Neyse. Hediye. Tamam.
Teşekkür ederiz.
Neden ağlıyor ki?
Yapacak bir şey yok.
Pamps'ı var onun.
<laughs> Pams vermek isteyen var mı arkadaşlar?
Bay bay.
YouTube'a yazın. YouTube'da varsa onunla görüşelim.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar Pamps'ınız varsa ya da Faiskan'ınız varsa, botunuz varsa yorumlara yazın ve ben size güneş ayıcığı ver, yani gün ışığı ayıcığı vereceğim.
Burası senin dünyan mı?
Hayır.
Değil mi senin?
Kendi özel dünyamı yaratabilirim ama anne takas ediyoruz ya.
Ya takasta olmuyor öyle mi?
Dur. Tilki kiti diyor birisi, bende yok maalesef. <laughs> Ben de. Evet arkadaşlar. Gün ışığı ayıcığımı çıkartayım. Çok tatlı ya.
Evet, bayağı da büyükmüş Öykü.
Bunlara bak. Bende var o. Bende var o.
Evet, o var mı?
Var.
Hangisi göster bakayım, merak ettim.
Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Bak bende dört tane.
Evet arkadaşlar, ha, ve vermeyeceğiz şey ayıcıklarımı göstereyim. Woodfly baksana.
He.
Ama Woodfly'cığımın bineğini göstereceğim.
Şu an kaç abone oldu Öykü YouTube'da?
sekiz yüz.
Şi-
Evet arkadaşlar, şimdi
sekiz yüz kaç oldu abonen?
sekiz yüz bilmiyorum.
altmış bir. Bine doğru gidiyoruz arkadaşlar. İlk bine çok büyük bir hediye var. Bininci YouTube abone abonesi olunca büyük bir hediye geliyor.
Woodfly'cı.
Woohoo! Hadi bakalım.
Woodfly'cı. Ama binek değil. Bir... Ah! Düşüyordum. <laughs> Binek değil.
Evet arkadaşlar, takip edin. Bin abonede bir kişiye, o gün şanslı kişiye veriyoruz.
Evet arkadaşlar.
Büyük aboneliğe bin aboneye geliyor.
Ee...
Pet pet geliyor. Vallahi ben, ben de mi abone olsam acaba ya? Ha, ben zaten aboneyim aslında.
<laughs> Evet.
<laughs> Aa, bin abone ya. Bir şey kalmadı şurada. Ne kaldı? Bin abonede çok güzel bir hediye var arkadaşlar hepinize.
Evet. Evet arkadaşlar.
Hepinize derken bir kişiye değil mi? Hepinize veremeyiz zaten. Nerede hepsi?
Yani çekiliş yapacağız, anladınız.
Evet, çekiliş yapacağız o gün.
Hayır. Bin abone. İlk kim bin aboneye bastığında görebiliriz.
Onu görebiliyor muyuz ki YouTube'da?
En sonuncu aboneyi görebiliriz.
Ha.
O...
Ama tam bini nereden farkına varacağız?
Ha.
Yani lütfen Öykü. Böyle şey düşün, haksızlık yapmayalım insanlara.
Dur. O zaman ama hayır, insanları nereden bileceğiz P K X D'nin şeyini?
Yazsınlar bize, altına yazsınlar. Biz seni P K X'e ayırıyoruz, P K X'e yazsınlar. Biz ona göre çekiliş yapalım. Aşağı yorumlara göre çekiliş yapalım bence.
Bence de öyle yapalım.
En güzel yorumlara göre. Binin abonede yorumlara göre çekiliş yapacağız o gün.
Evet arkadaşlar, Beril de size bazı hayvanlar verecek. Çok güzel hayvanlar verecek.
Beril bugün yok. Evet, biraz hastaydı galiba. Ona geçmiş olsun diyoruz.
Evet.
İnşallah en kısa sürede iyileşecek, aramıza katılacak.
Evet. Arka-
Belki bugün gelir, belki iyidir bugün. Belli mi olur?
Evet. Belki bugün yirmi dört saat takas yaparız.
Beril'le anlaşırsınız.
Evet arkadaşlar.
Evet, bence de güzel bir takas.
Arkadaşlar lütfen abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı, yorumlara hangi, e, yani P K X'de de hangi videolar gelsin yazmayı unutmayın, değil mi?
Ne kadar güzel yorum yaparsanız, ne kadar yararlı yorum yaparsanız o kadar da geri dönüşü güzel olacak bunların size.
Evet arkadaşlar.
Bekliyoruz sizleri. Ben de gireceğim yakında.
Evet. Evet.
Ama ben birazcık acemiyim. Bana yardım edersin değil mi?
<laughs> Arkadaşlar annemin telefonunda da P K X D var ama o <laughs> biraz fakir bir P K X D.
<laughs> Bana fakir mi diyorsun?
Ama sana bir pet vermiştim.
Neden?
İki ayaklı ay tavşanı verdim.
Evet, aynen. Ben de gireceğim yakında.
Yani.
Oradan takip ederiz.
Aa, birisi benden takas etmek istiyor. Takas ettim. Tilki Kitty diyor.
Hadi bakalım ne takas?
Tilki ama bende yok. Ti-, Tilki Kitty'yi çok seviyorum ben ama bende yok maalesef.
Tilki kiti de vermek isteyen varsa yani görüşelim.
Üzgünüm.
Bir küçücük ayıcık varmış.
Bir küçük. Of.
Bu bir şey mi oluyor yani sana bir duyuru mu yapıyor?
Yani bir küçük ayıcık vermiş bunlar.
Bir küçük ayıcık istiyor yani senden.
Bekle koydum, ne verecek ama ne vermesi önemli.
Buna da hediye edelim ya küçük ayıcı. Hadi ya bir şey olmaz. Hadi hadi.
Ama ama umut ayıcı, umut ayıcıyı zaten çıkardım.
Gönlünden koptuğu kadar.
Uyku ayıcı diyor.
Ama Umut ayıcı dedin ilk önce bize şimdi. Hmm, uyku ayıcı nasıl bir şey ki? Daha mı iyi?
Bilmiyorum. <laughs> Hayır, uyku ayıcı da bilmiyorum. Hepsi efsanevi. Bir bakacağım.
Onaylayalım hadi. Hadi bugünlük madem kapıyı açtık. Böyle hediyeden.
Uyku ayıcı diyor. Ha ne? Uyku ayıcı. Evet. Çıkartıyorum.
Evet hadi bakalım.
Bineğini veremem.
Tamam şunu veriyoruz.
Ama bekle. Ne, ne verecek bir bakalım. <gasps> Blueberry. Anne kabul edeyim mi?
Evet.
Anne. Anne çok daha fazla baloncuk diyor.
Evet evet.
O ama bu daha değerli.
Takas etti.
Daha fazla baloncuk diyordu onda. Bu daha değerli.
Ya ben bilmiyorum. Ben gidiyor götürüyordum. Bunu bence verelim ya. Boş ver.
Daha fazla baloncuk diyor ama.
Onaylayalım.
Anne daha fazla baloncuk demek umut ayıcı.
Ee, Umut Ayıcı da istiyormuş ama. O zaman şansına küstün.
Uyku ama.
İyi mi?
Hayır anne yaygın o. Aslan veriyor. İyi misin? Umut ayı. Ama efsanevi ver yani.
Üzgünüm. Üzgünüm.
Arkadaşlar ben hemen kapatıyorum. Hemen aç. Evet arkadaşlar açtım. Arkadaşlar daha fazla baloncuk neden?
Yani evet şansımıza küstük galiba. Neyse hadi bakalım başka kimlerle görüşeceğiz. Arkadaşlar ama buralarda dikkatli olun olur mu?
Aa tikisi var.
Herkese güvenmeyin, herkese inanmayın.
Evet arkadaşlar.
Kendinizi ee,
Ya su yok ya dolapta.
Evet.
bazen babasının sesini duyuyorsunuz ama kusura bakmayın.
Evet arkadaşlar.
Konuşmadan duramayan bir babası var benim kızımın.
Evet arkadaşlar.
<laughs>
Üzgünüm. Neyse arkadaşlar devam edelim. E, ay, e,
Bence bugünlük son bir kez daha hediye verelim ve kapatalım artık, olur mu?
ne vereceğiz?
Sen devam et istiyorsan oynamaya.
Ama bayılacağım ben galiba hediye vermekten.
Güzel bir şey verelim birisine.
<laughs>
Şanslı kişi, ilk şanslı kişi gör, önüne çıkan ilk şanslı kişi.
İlk değil, on şanslı kişiye benden parfüm.
Ya baba iyi misin?
<laughs> Ya evet, birazcık.
Dur. Ee, evet arkadaşlar.
Bir birinci kişiye parfüm veriyorsun. Çekiliş yapacağız.
Evet arkadaşlar. Şimdi Wood, Woodfly'cı diyor. Woodful, Woodful. Woodfly'cı diyor. Şimdi Ben de bunu verebilirim ama vereyim mi? Hayır vermeyeyim ya.
Ver ya, ver ver.
O ama değersiz anne.
Olsun, ver. Ben dedik ya bugün, ama bugün dedik ki hediye vereceğiz dedik. Sen de hediye kralına uy.
Ama iki tane.
Uy uy.
Anne iki tane. İki tane dedim.
Hayır. Ama Öykü olmadı böyle.
Hayır. Hayır bak. Arkadaşlar yorumlara yazsın şeylerini. Öyle Woodflage'ı vereceğim dedim ya.
Ben havuza gidiyorum.
Evet arkadaşlar. Burada aa benzer şeyini açmışım. Evet arkadaşlar burada bitmiştir.
Kaydımız bitiyor.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Bye bye.
Ama dur, ilk.
Ne oldu?
İlk kaç abone? Bin aboneyi tamamlayan çok güzel hediyeler geliyor. Evet, hadi bakalım.
Evet. Uhu, hadi.
Bekliyoruz.
Evet arkadaşlar bye bye.